Hoş geldin.
Özür dilerim. Kırdım bugün seni. Bağırmamalıydım öyle.
Sorun değil. Somer, ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ben bu evde çok sıkılıyorum.
Hayatım biliyorum, farkındayım. Ama sen de her gün kendini eve kapatıp duruyorsun. Aldırayım seni istediğin zaman diyorum, olmaz diyorsun. Ne bileyim, arkadaşlarınla falan görüşebilirsin.
Somer, benim öyle arkadaşlarım yok biliyorsun. Ben kendimi bildim bileli benim en yakın arkadaşım, sırdaşım, dostum hep annemdi.
Tamam. Peki. Ne istiyorsun o zaman?
Annen de benim gibi yalnız. Yani ben diyorum ki yeniden Rüçhan annenin evine mi taşınsak?
Annemin yanına. Şaka mı bu?
Yo, ben gayet ciddiyim. Hem biliyorum senin de aklın kalıyor. Annenle sen birbirinize düşkünsünüz.
Türkan, annemin sana yaptıklarından sonra, bana, bize yaptıklarından sonra, sen yine de mutsuz olacağın bir yerde mi yaşamak istiyorsun?
Mutsuz olmayacağım ki. Aksine daha iyi olacağım.
Türkan, sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet, farkındayım. Somer, bak ben, ben affettim. Ben anneni affettim. Affetmeyi seçtim. Sen de yap bunu. Her şeyi geride bırakalım.
Kocaman bir aile olalım. Hem sen de üzülüyorsun biliyorum. O senin annen. Sen onun bir tanecik evladısın. Yarın bir gün ona bir şey olsa, başına bir şey gelse çok büyük bir vicdan azabı duyarsın. O yükü ben şu an omuzlarımda taşıyorum.
Annenin hastalığından sen sorumlu değilsin. Kendini suçlamayı bırak artık. Lütfen.
Somer, insan yine de kırdığı, üzdüğü günleri düşünüyor. İnan elimde değil. O yüzden bitsin bu kırgınlıklar, küslükler. Gel biz bir adım atalım. Sonra gerisi gelir zaten. Hem annenin de isteği bu değil mi? Boşuna mı sürekli yemek gönderiyor? O da çok mutlu olur. Gel biz yeniden başlayalım Somer. Hafta sonu beraber.
Biz bunu bir düşünelim Türkan. Olur mu?
Olur.
Annem geçmişe dönüp bugünü unutmayı seçtiğinde hepimiz kendi dünyamızda, kendi kabuğumuza çekildik. Bu hastalık değildi bence. Annem bir şeyden kaçıyor ya da bir şeye yetişmeye çalışıyordu sanki. Biz de onun peşinde, bize dönmesini bekliyorduk. En çok ben. Aslında annem sustu ve hepimiz çok yalnız kaldık. Çok. Annemi uyandıramadığım o gün içime düşen ateş onun hasta ve sessiz yattığı o günlerde daha da yükselmişti. Niye unutmak istiyordu? Ne olmuştu? Bizi bu kadar seven annem neden bir yabancı gibi bakıyordu? Düzelir diyordu eş dost üzüntüyle. Düzelebilir diyordu doktorlar yarı umutlu. Beni unutma annem diye fısıldıyordum o gözleri kapalı yatarken. Annem, ne olur beni unutma. Sakın unutma beni.
Kim bu saatte?
Somer.
Somer, Türkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar baba. Yemeği kaçırmadık umarım.
Ya kaçırmadınız. Çok şanslısınız. Hoş geldin Türkan.
Hoş buldum.
Ayla, valizlere yardım et. Geç.
Hadi, hadi gelin. Hadi.
Hemen çalışma odasına gel. Gel. Ver bunu adamlara.
Peki efendim.
İyi iş çıkardılar, hak ettiler.
Sofra enfes görünüyor.
Sağ ol.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bu kararınıza çok sevindim. Ayla, Rüçhan Hanım gelmiyor mu?
Geldim Özer'cim. Geldim. Böyle güzel bir sofrayı kaçırır mıyım? Ayla, servise başlayabilirsin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.